Bir insanın senin vasıtanla Allahu Teala onu hidayet etmesi senin için kırmızı deveyi sadaka vermekten daha hayırlıdır. Şimdi bazı zamanlarda birçok şeyler kıymetli oluyor. O gün kırmızı deve çok kıymetliydi. Yani bugünkü efendim para gibi veya işte daireler gibi veyahut işte lüks arabalar gibi nasıl kıymetliyse o günde kırmızı deve böyle kıymetliydi. Senin vasıtanla bir genç, bir insan eğer hidayet bulacaksa bu senin için kırmızı deveyi sadaka vermekten daha hayırlıdır. Onun için bizler de hepimiz, sizler hepimiz yani Efendimizin insanların en hayırlısı insanlara faydası olandır. Ha bu fayda kimi namaz konusunda olur, kimi efendim doğruluk konusunda olur, kimi anne baba konusunda olur, kimi komşuluk konusunda olur, kimi büyüklerine karşı, kimi efendim dini hassasiyet konusunda hepimiz el birliğiyle böyle bir şeye el attığımız zaman o zaman gençleri kazanmış oluyoruz. Yoksa efendim kızmakla, hakaret etmekle, dövmekle, değil mi, sövmekle bir yere varılmıyor. Her insana anlayacağı dilde. Yani şimdi bir çocuğa sen bir ihtiyara konuşurken o çocukla konuşamazsın. Sen bir ihtiyarla konuşmak istediğin zaman bir çocukla konuştuğun zaman onunla o şekilde konuşamazsın. Ya onun arkadaşıymış gibi onun için yeri geldiği zaman işte kimine abilik olacak, kimine arkadaş olacak, kimine baba görevi yapacak, kimine arkadaş görevi yapacak ki insan kazanar. Yoksa işte bazen evde oluyor insan çocuklarına kızıyor, sen şöylesin, sen böylesin. Eğitimciler şunu diyor, kendi çocuğuna başkasını iyidir diye gösterme, örnek gösterme diyor. Bu çocukta tam tersi etki yapar yani. Falan şöyledir, falan çocuğu böyledir, falanın çocuğu böyledir, sen böyle değilsin, sen işte yaramazsın, tembelsin. Bu ne yapıyor? Çocuğa tam ters etki yapıyor. Onun için yani yeri geldiği zaman çocuklarımız, kendi çocuklarımız olsun, başkası olsun.
Öğretmenler
Bir güzel bir şey yaptığı zaman onu takdir etmek lazım. Takdir ettiğin zaman o çocuk, o genç, o insan ya bana da bir değer veriliyor.
O da kendi kıymetini biliyor. Ama yok, kızmak olduğu zaman genelde bazen öyle oluyor yani. Özellikle evlerde. Bu sefer o çocuk hep kendini değersiz biliyor. Anne baba hep anne dediği zaman kızmak geliyor. Baba dediği zaman kızmak anlamına geliyor. Onun için yeri geldiği zaman çocuğa bir arkadaş e, yaklaştığı gibi insan yaklaşırsa çok şey farklı oluyor yani. Konusunda, ne bileyim ömre konusunda veyahut geziler konusunda bunlar görülüyor yani, faydası da görülüyor gerçekten. Ve insan hoşuna da gidiyor, seviniyor ve yıllarcasını o dostluğunuz, o arkadaşlığınız bir çay yüzünden, bir selamdan dolayı insan unutamıyor yani.
O Halil var ya, bir ara buraya geldi hocam. Anısı.